O zaman yayında smoothie yapımını gösteriyorum ben size.
<laughs> O ne lan?
Bak şimdi.
Sen ne aldın oğlum bu bana bir de ben.
Baba o Türk kahve makinesi. Sen ne yapıyorsun ya?
Sen ne aldın, ne yapıyorsun?
Kanka bak bu böyle takılıyor, tamam mı? İzle. Kamera alıyor mu burayı?
Evet, izliyorum şu an.
Alıyor, ne atacaksın onun içine şimdi?
Bu orayı tam almıyor. Oraya çevirsene biraz kamerayı, göremiyorum.
Ali.
Tamam.
Ha.
Heh, çok iyi şu an.
Mükemmel mi?
Sen ne yapıyorsun harbi şu an?
İzle şimdi.
Meyve suyu mu yapacaksın?
Smoothie yapacağım.
Smoothie ne lan?
Buzlu ha?
Baba daha smoothie diyemiyor ya.
<laughs>
Smoothie ne amına koyayım?
Çalışıyor bak şimdi.
Bir şey diyeceğim.
Daha smoothie diyemiyor.
Smoothie ne?
Dur göstereyim, dur smoothie'yi.
Smoothie'yi göster.
Gösterdim bak, yayına verdim. Smoothie bu hani anlayacaksın direkt Eray. Gördün mü anlayacaksın.
Lan onu çubuğuyla mı atacaksın?
Bakayım ne?
Lan yok, ne alakası var?
He, muzlu su amına koyayım.
Muzlu su değil oğlum manyağım.
Baba muzlu su ne ya?
Ya ne amına koyayım?
Muzlu su ne?
Doğru yapıyor bu arada.
Sen
Şu an doğru yapıyor. Şu an doğru yapıyor. Onu alıp sıyıracak.
Dondurmalarımızı aldık.
Ruby çikolatalı mı yapıyorsun? O Ruby mi?
Ruby çikolatalı yapıyorum.
Tamam.
çubuklu mu atıyorsun, çubuksuz mu?
Adını koy. Neler var içinde? Ruby, çikolata, ahududu.
Dur lan, başta içine koymak gerekiyormuş.
Tamam, adını bir koy ama.
Ha. Ne olsun? Şimdi içeriğini sayıyorum.
Smooth.
Ruby çikolatamız var.
Ali çok hareket etme de şu kamerada. <laughs> Altı aşağıya görüyorsun şu an. Derdo'ya girdim biraz.
Baba sen
Ruby çikolatamız var.
Al. Tamam.
Önce şöyle vereyim malzemeleri koyarken.
Tamam. İndir indir, o daha iyi.
Ruby çikolata...
indir indir indir.
İndir kanka harbiden.
Oğlum orada görecek bir şey yok. Salak mısınız?
<laughs> Tamam. Ruby çikolata.
Ruby çikolatamız var.
Anladık amına koyayım. Ruby çikolata ya.
Burada Algida'nın
Tamam şey. Ne var onda?
meyve şöleni, ahududu ve vişne içeriği.
Ahududu, vişne. Şu an kırmızı meyveler yaptın, tamam mı?
Kırmızı meyvelerden ilerliyoruz.
Tamam.
Ardından muz aldık. Biraz tatlandırması açısından. Muzumuz nerede? Muzumuz da hemen. Muzumuz da burada.
Bu koyduklarımız tatlı değil miydi zaten?
Tamam.
Hayır öyle değil. Hani kırmızı meyveler biraz daha mayhoştur ya.
Anladım ben. Anladım ben.
Biz bilmeyiz ha.
Burada kirazımız var.
Kiraz. Tamam, kiraz da güzel. <clears throat>
Bunları içeriğine koyduktan sonra ana malzememiz olan sütümüz ile smoothie'miz tamamlanmış olacak.
Tamam.
Hazır mısınız?
O zaman adını koyuyorum.
Hadi abi yap.
Adını koyuyorum.
Koy.
Adını sen koy.
Smoothie'nin adı Tropicali.
Tropicali.
Tropicali. Yani Ali ve tropikal meyvelerin orada birleşimiyle Tropicali.
Ne yapıyorsun sen orada? Sen ne yapıyorsun orada şu an?
<laughs> Sen çay mı söyledin lan?
Eray.
Ben Hindistan cevizi çay söyledim.
Eray var ya giymiş yine 300 liralık puma ha. Helal olsun lan.
Oğlum ben Eray'ı anlamıyorum ki. Eray full marka.
Eray vallahi yine giyinmiş ha.
Eray, oğlum nasıl esiyor lan orası öyle?
Ha.
Arkadaşlar şu anda Tropikali yapımı anlatılıyor. Hashtag bana bir hashtag ile Twitter'da paylaşabilirsiniz bu arada. Aynı şekilde Instagram'a da story atıp etiketleyebilirsiniz. Oradan seçtiğimiz belli başlı daha çok böyle random ilerleyecek ama güzel tweetlere, güzel storylere ne yapacağız? 30 TL'lik kod göndereceğiz. 50 adet kodumuz var. Random göndereceğiz onları da. Aklınızda bulunsun efendim.
Parmak yaladı.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Parmak yaladı ya.
Çok çok net bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar fazla malzemeye gerek yok. Ben size söylüyorum. 30 liralık kod veriyorsun ya sen. Ben fiyatların hepsi aklımda.
Tamam.
Şu kutu 22 lira.
Tamam.
Şu süt 4 lira falan olması lazım. 26 etti.
Oğlum bir şey diyeceğim Ali, bir dakika aklında tut.
Sen o...
Aklıma fena bir içerik geldi. Vallahi bak bunu yapabiliriz. Anlaşalım bir gün. Bana bir kurye var ya.
Ha?
Bir tane sekme atsınlar. İstesinler ben götüreyim. Motosiklet ehliyetim de var benim.
Bende de var.
Ali seni de arkama atayım, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam.
Senle dağıtalım mı? Beraber böyle bak giyineceğim böyle.
Dağıtalım tamam.
Böyle giyineceğim.
Giyerim ki aynen giyerim.
Oğlum bir şey diyeceğim lan, bize de bir şey çıkar mı bu işten?
Bir şey diyeceğim.
Jrokez sen Merso'yla dağıtır mısın bana?
Aynı renk. Bana
Dağıtırım. Dağıtı pembeye boyarım amına koyayım arabayı.
bir aynı renk ayakkabım var. Birebir kombin yaparım.
Harbi pes pembe de kombin yapacağız. Burada bana bir vallahi satış rekoru. Harbiden bak kırarız.
Bakın dondurmalarımızı yerleştirdim.
Tamam, dondurmalar yerleşti aga.
Şimdi muzumuzu alıyorum.
Baba bu ziyan mı ediyor o dondurmayı?
Aldım muzu.
Bir şey diyeceğim, muz çok güzel paketlenmiş.
Lan yok, Smoothie böyle doğru yapıyor şu an oğlum adam.
Bu smoothie mumoti ne oğlum?
Doğru gidiyor.
Türkçesi yok mu bunun ya?
Oğlum buzlu meyveli
Eyvallah.
<laughs> öyle bir şey işte lan, süt var.
<laughs>
Hafif de süt de atacaksın değil mi Ali?
Evet, sütsüz olmaz.
Tamam.
Yok kanka, sadece dondurma yiyecek.
<laughs> Yo, bazen öyle yapıyorlar.
Öyle mi? Biz
Ne?
Omuzun baş tarafını yemen lazım.
bilmeyiz abi böyle şeyler.
Onun adeti öyledir.
Yarım muzu aldım. Çok
Tamam.
Onu bir ısır önce, onu bir ısır önce Ali biraz.
tatlandırmaması için.
Onu bir ısır önce biraz.
Güzel, 10 numara.
İşte bu.
10 numara.
İşte bu.
Oğlum bölsene muzu öyle şey, ha, şey yapıyor değil
Lan
Yo olur
mi?
böldüm ya.
olur. Lan orası zaten okuyacak. <laughs> Sen de ne açıldı ekranda lan bembeyaz?
He, makine.
Ne oldu lan?
O tip ne lan bunda?
Ne açıldı oğlum be?
Ödüm patladı.
<laughs> Ali devam.
Malzemelerimizi koyduk kanka. Kirazları eklemiyorum. Sebebi şu.
Sebebi nedir?
Ne?
Kemal. Kameraya bak.
Çekirdeğini ayıklamam gerekecek. Pratik olması açısından çekirdek ayıklama yerine şu dondurmamıza geçiyorum. İçeriğinde zaten kiraz ve ahududu bulunduğundan dolayı aynı tadı vereceğini düşünüyorum.
Tamam.
Çok teşekkürler Ali'cim.
<clears throat> Bu çocuk bir şeyler biliyor aga.
Bunu nasıl yaparım? Şöyle yaparım.
Merak ediyorum nasıl olacak, nasıl çıkacak ortaya bir şey. Smoothie bardağın gibi bir şey var mı onu koyabileceğim bizim de
Beni bir ekranda alsana. Bıçakla keseceğim ya bunu.
Dur tamam aldım. Yani ekranı kapattım daha doğrusu.
Eray'a ver ekrana. Eray'a ver ekrana.
Eray'ı verdim ekrana. Eray kapı açıldı lan.
Ya siktir git amına.
Hos siktir.
<laughs> Eray sen dışarı çıkmaya yasağı varken full bunları mı kullanıyordun lan? Ben pasa var ya şimdi yemin ediyorum bir 20 kilo daha alırım herhalde. Bir alışverişe çıkıyorduk, o da evden muhabbeti.
Tamam, dondurmamızı yerleştirdim.
Tamamdır, izliyoruz.
Odaklanabiliriz bana hemen.
Sendeyiz Ali'cim.
Şimdi ekrana şey verebilirsin kanka benden önce. Süt açma videosunu hatırlıyor musunuz?
Süt açma videosu şey mi?
<laughs> Aynen onu bir versene Kemal.
<laughs> Atsanız onu bir.
Onu bir ver.
<laughs> Ben sütün nasıl açıldığını tam olarak bilmediğim için
Dur ben atıyorum sana. Bekle.
Dur.
Tamam ben atıyorum.
Süt nasıl açılır? Nasıldı o videonun adı?
Süt nasıl açılır?
burada sütümüz var.
Buldum ben atıyorum. Al.
Ne oldu lan?
Nereye attın abi? <laughs> Nereye attın?
Eray niye üst?
Eray bir şey Eray.
Televizyondan Discord'dan gittim amına koyayım. Attım.
Şey mi? Eray şu video mu? Bak ekrana verdim şu an.
Attım attım. Attım. Ya benim attığım aç işte ya direkt.
Ya şu an üşendim yan bilgisayara.
Aynen aynen bu aynen.
Bu tamam. Şunu bir izleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu akşamki yayınımızda süt açma ve süt açmanın neyi amına koyayım bu? Süt nasıl açılır yani arkadaşlar. Sizlere onu öğreteceğim. Sizin gibi cahil arkadaşlara süt nasıl açılır onu öğreteceğim size. Bu amına kodum sütünü bunu yaptıktan sonra elimde makas yok. Şartlarımız az. Sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra ister istemez yırtılıyor.
<laughs> İstersen yırtılır.
Şu kıvamı geldikten sonra sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü. Bunu bana öğretenin de anasını avradın kitabını sikeyim.
<laughs>
Süt nasıl açılır öğrendik değil mi arkadaşlar? Şu an
<laughs> Öğrendik mi arkadaşlar?
herkes öğrendi herhalde.
Şimdi aynı şekilde sütümüzü alıyorum.
Ya bu yayın küfürsüz Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Dur şimdi parmağını falan kopartırsın, yayın gider. Ekranı az kapattım.
<laughs> Lan var ya.
Parmak yaptırılır o bir şey değil de şimdi kanalı açtıramayız.
Lan yok yok, parmağım önde değil, ver ver.
Parmağını falan kopartırsın ne abla.
<laughs> Vallahi şimdi başımızı derde verme.
Ali ne yapıyorsun Ali?
Ya o nasıl bir süt tutuş?
Kes artık, kes ya.
Oğlum tamam çek, gerisini elle çek. Bırak o bıçağı. Bırak o bıçağı düzgün bıraksana. Şunu bir safe alana. Heh.
Oğlum o...
Bak.
Sütü açtım.
<laughs> Tamam.
<chuckles> Öyle mi?
<laughs> Güzel güzel, 10 numara. Bir de bir tada bak. Kalite kontrol.
Mükemmel, soğuk gelmiş. Süt soğuk gelmiş kanka.
10 numara. Şimdi ne oldu aga?
10 numara soğuk. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar.
E tamam çalkala amına koyayım, ona ne koyayım?
Çalkalamayacak oğlum onu da.
Ya Eray makine niye var amına koyayım?
Dur dur. Kamerayı düşür tam görelim.
Makine niye var Eray?
Sola al biraz. Tam görünüyor değil mi yayında? Heh, tam görünüyor.
Şuraya almamaya çalışıyorum kanka. Burası biraz problemli.
Tam görünüyor görünüyor görünüyor. Ney baba şimdi oraya? O tam oturmadı gibi hala şimdi yarrağı.
Harbi o nasıl bir şey? Aşkım orası göbek değil.
Tamam. Tamam tamam.
Eray çalkala diyor ya.
<laughs>
Ali sen makinenin anasını siktin.
Kanka bu niye? Makine mi soğuk?
<laughs>
Bir dakika bir dakika bir. Oğlum o bak şeyi falan uzak tut kendinden. Kesme yeri falan var ya, oralar uzak tut.
Ya ne olur ne olmaz ha Ali, senin için söylemiyoruz yani için.
Hayır oturtamadın, ondan açılmadı, oturmadı.
Harbi.
Onu ofa al.
Nasıl oturmadı?
Ofa al, orayı kapat. Heh, orayı tam kliği vardır onun. E aşağı biraz görelim biz de bir. Heh.
He.
Sen iyi biliyor musun bu işi ha?
Aynen.
Çubuğuyla birlikte mi attı bu?
Çubuğuyla attı. O çubuğun tahtasında
Lan yok, tahtayla atmadım.
Oğlum
vitamini
Tahtalar burada.
hayır bir şey diyeceğim.
tahtasında onun.
Vitamini tahtasında harbiden. Ya benim esprimi çalma ya.
Lan ben söyledim oğlum nasıl? Sen sonradan söyledin ya.
Ya oğlum aynısını söyleyecektim ya.
He düşündün. Bak vur vur da vur.
Vur Ali. Çök Esma çök. Çökem.
Çökem.
Güzel.
Ben Ali Güngör.
Ben Recep Maltaş.
Var mı? Kaldı mı kalıntı içinde? Öyle bakılmaz oğlum, hisset.
Var biraz var.
Hissetme.
Biraz var.
Tamam ver ver daha.
<laughs>
Cyber tam burada bana bir şarkısı lazım işte.
Cyber nereye gitti ya?
Cyber yine Soundpad çalışıyor kesin.
Dur bir dakika buluyorum. <laughs> Aç.
He çalkı.
Dur dur çıkarmış bile. Tamam aç bakalım. Bir güzel bir bardağa dök onu bir.
Bir şey diyeceğim. Bana bir şarkı verecekseniz biraz daha şey yapayım.
Yo yo sen aç. Ver bakayım güzel bir bardağa dök onu. Görelim bir. Rengi nasıl oldu?
Dur. Geliyorum.
Süslemesi şuyu buyu.
Ama o sırada Eray'a vereyim ben geri. Eray'la sohbetimi. Evet Eray Bey, nasıl buldunuz? Uygulamayı nasıl buldunuz?
Ya uygulama çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz bu arada bana bir bize sponsor olduğu için.
Sizin kanalda bir uğrasınlar mı? <laughs>
Yani tabii kendileri isterse tabii. Ama biraz benimki katman yani. İnsanlar olsun.
Eray geçişe bak. Geçişe bak lan, geçişe. Onunu satayım.
Yap.
Üf.
Bunu bana da alabiliyoruz mu? Benim geçiş ekranı yok da hiç. Hani ben öylesine kullanabilirim.
Direkt bunu kullanma.
Bize de düşer mi be? Bize de düşer mi be?
Harbi.
Ya bize de be düşer mi be?
Arkadaşlar hashtag bana bir yazmaya devam ediyorsunuz. Şu an 9000 kişi yazmış. Şu anda 9000 kişi. <laughs> Şurası o gözlüğü çıkaran.
Senin tipini sikeyim. <laughs>
Sen o gözlük hiç oldun sen.
Bu arada bana bir de kokoreç değil bu. Ben <laughs> yayından önce bir kokoreç gömmüştüm onunla alakalı.
Ne yaptın sen de kokoreççi mi aldın sponsorluk?
Kokoreç.
Evet Ali Bey, aldınız mı bardağı?
Aldım arkadaşlar, şimdi geldim buraya.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Açıyorum bunu. Bunun kendi kapağını takıyorum.
Bakalım nasıl bir şey çıktı ortaya. Ha öyle bir şey yanında da öyle götürebiliyorsun ha.
Teknoloji gelişiyor.
Helal olsun. Ali'ye bir alkış alalım.
Oğlum bir şey diyeceğim, güzel gibi lan.
Bir bardak çıktı.
Güzel.
Şimdi ulan.
Ardından kanka süslememiz olarak dondurmamızı açıyoruz.
Ne yapacaksın? Sokacağım mı içine direkt?
Ya sen hiç yemedin mi dışarıda böyle?
Yapıyorlar ya oğlum dondu, bilmiyor musun onu Jrokez?
Oğlum yedim işte onu diyorum.
Ulan ben de limonla soda söyledim, Churchill yaptım.
Ver Cyber, ver Cyber müziği.
Kanka ben de kendime limonla soda söyleyip Churchill yaptım.
Bak.
Senin sesine ne oldu 2 dakikada yine amına koyayım?
Senin niye bozuldu?
Ya anasını
Şunun gibi Jrokez, anladın mı?
Harbi.
Ha.
Mesela yani hani anlatmak gerekirse.
Ali böyle yapsın.
Bir de Ali'nin süslemesine bakalım.
Bu arada Churchill büyüktür bu.
Bir de Ali'nin süslemesine bakalım.
Ali'ninkine bakalım şimdi bir.
Bana bir lazım.
<laughs> Ya
Bana bir kavak cips çikolata lazım. Bana bir muz avokado lazım. Bana
Algida'ya atmış orospu çocuğu işte.
lazım. Bana bir gazoz
Öyle olmadı kanka harbiden. Ali gide yapmış böyle.
deterjan şampuan lazım.
Dur hatta dur.
Bana bir pastırma ayran lazım.
Birebirini yapacağım.
Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Bana bir, bana bir, bana bir lazım. Sana bir, sana bir.
Bana bir lazım.
Öbür sesi ver bir de Cyber.
Veriyorum.
Faik, şımart beni. Bana bir çikolata.
Sen var ya 10 numara 5 şovunu yaptın şu an Ali.
Bu arada biz bunu...
Arkadaşlar
Ali sen yapıyorsun bu işi ya.
22 liraya Ruby Magnum paketiyle 6 adet var içerisinde. 2 tanesiyle bu smoothie'yi yapıyorsunuz.
Kaç para ortalama şu harbiden.
Yani yaklaşık söyleyeyim mi? Ezbere söylerim. Az önce ben aldım.
Tamam.
22 liraya Magnum paketini alıyorsun, 6 tane var içinde.
Yo yo onu demiyorum.
Evet.
Mesela yüzdesini de çıkar oradan. Bugün daha TYT girdik. Çözdük bu soruları. Şimdi yüzdesini çıkar.
Ne yüzdesi?
Mesela altılı 6 tanesinin ikisini mi kullandın dondurmanın?
Evet, 6 tane ikisini kullandım.
6'da 2 kullandın 22 lira. Sen saymaya devam et, ben sana dur ben sana yapacağım şeyini.
Yani şu şov kanka. Şu şov. Şunu asma, anladın mı? Şu şov. Şunu asmasak da olur.
Aa o şov tamam. Tamam anladım.
İki tanesiyle bunu çıkardım.
Tamam, muzun bir tanesi. Muzu kaç paraya aldın?
Muza bakmam lazım. Muzu bilmiyorum. Dur, muza bakmam lazım.
Kemal. Ben bir yandan Mehmet amcayla sohbet ediyorum ya.
Ben hemen <laughs> ne?
Bak ne yaptı Mehmet amca bana.
Ne? Ne oldu lan? Göremiyorum ben.
Bunu yayında göstermeden Discord gelene baksana.
<laughs>
Dur bakayım.
Gel.
<laughs>
Ya yaşıyor bu adam, hayatı
Mehmet
Aşkım geldi mi?
yaşıyor ya.
Mehmet amca müziğini vereyim mi?
Arkadaşlar bu arada
Bir şey diyeceğim Kemal.
dur şöyle. Bir dakika.
O kadar güzel ki.
Harbi mi diyorsun? Benim poşetler de gelmiş bu arada.
Bak.
Cyber ver şarkıyı, geldi poşetler.
Geldi mi?
Çok teşekkür ediyorum.